Bodrum Güvercinlik'ten başlayıp teknemi arabaya yükleyip Antalya'ya gidişim ve Antalya'dan deniz yoluyla yeni teknemle Bodrum'a gelişimin bölümlerinin ilk bölümü. Bunda Icarus'u anlatıyorum. 13 ay kullandığım tekneyi anlatıyorum. Artıları nedir, eksileri nedir, alınmalı mı, alınmamalı mı? İlk bölümde bu var. Ondan sonra deniz yolculuğu başlayacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. En son B11'i aldıktan sonra bir ya da iki tane video yükleyebildim. Bir daha yükleyemedim. Şimdi nasip olursa bundan sonra yüklemeye çalışacağım. Çünkü bu teknenin borcunu bitirdim. Daha kafam rahat. Şimdi ben B11'i 13 aydır kullanıyorum. 13 aydır sürekli sorular geliyor. Abi B11 nasıl? B11 iyi mi? B11 kötü mü? Ben size şimdi kısaca bunları göstereceğim. Başıma gelenler ne? Yani B11 aldım alalı ne oldu ne bitti, iyisi kötüsü hepsini söyleyeceğim, tamam mı? Ona göre karar verirsiniz. Bu arada karavanım burada. Kuyucak'tayım ben. Kano burada, hala satmadım diyorlar. Satmadım, hala duruyor. Bir fırsatını bulursam kullanacağım. Artık en son çare kullanamasam da satacağım <laughs> yani. O zaman duyururum. Bu kano satılık diye. Dayımın yine B11. Şimdi ben anlatayım. Şimdi şöyle göstereyim bir de. Şöyle yandan bir bakın. Alttan, şu yandan falan şöyle bir bakın. Şimdi şöyle binelim. Hoppala! Güzel B11'im. 13 ay çok güzel günler geçirdim seninle. Birçok insanla tanıştım. Şimdi anlatacağım. Arkadaşlar. Burada oturma gruplarımız var. İlk önce şurada bir Haswing'e başlayayım. Bir tane Haswing'im var. 12 volt. Memnun muyum mu? Memnunum. İşime yarıyor mu? Yarıyor. Fakat ben bugün B11 Icarus'u alırsam eğer bunun 24 voltunu takarım. Neden? Ben çünkü şu aralarda sırtı çekiyorum. Sırtı çekiyorum. Sırtı avları yapıyorum. Böyle hiç benzinli motoru çalıştırmadan kıyı kıyı buradan gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Evet, 12 voltta da çekiyorum. Sıkıntı yok ama 24 volt çok daha güçlü, çok daha hızlı. Tavsiyemdir. Eğer sırtı yapacaksanız 24'ünü takın. Şurada bir küçük saklama yerimiz var. Burada 3 tane yerimiz var. Biraz kirli olabilir. Şöyle. Şimdi ses yapmasın diye şuralara birazcık lastik koydum. Ama üzerindeki ağırlıkla o kadar da şey değil. Bu Burada bir oturağımız var. Bunu sonradan monte ettirdim ben. İsteyen buraya oturabiliyor ya da masa olarak kullanabiliyoruz. Kamışlıklarım var. Önde 4 tane. Arkada 6 tane olması lazım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane arkada var. 4 tane önde var. Birçoğu buraya 4 tane koyuyor ama benim birçok kamışlarım oluyor. İşte tırsı kamışlarım oluyor, çapari kamışlarım oluyor, atçe kamışlarım oluyor, LRF kamışım oluyor. Lüfer için yemli kamışlarım oluyor ya da çupra için yine başka kamışlarım oluyor. Şimdi şuradan bitirelim biz. T-tabımız böyle. Burada ışıklarımız var. Gece çok da güzel ışıkla yapıyor. Şurada filelerimiz var. Her zamanki gibi benim çay için bardaklığım var. Burada arkadaşlar şimdi ben aman aman bir balık bulucu kullanıcısı değilim. Yani böyle derin su avlara gitmiyorum. Ama işimi görüyor mu? Görüyor. Garmin. Kullanım basit. Türkçe menüsü var. Taşı da görüyorum. Balığı da görüyorum. Ha, arkadaki kahva bunun üzerindeki hani öyle bir kahvalık bir ayna falan değil. Yani üzerinde orijinal çıkan kaç kahvaysa o kahva. Yani tam da anlamıyorum. Şimdi 13 ayda 385 saat yaptım. Burada ışıklarımız var, dış ışıklar, işte livarlar var. Otomatik sintinesi var. Burada <clears throat> bir dolabı var. Aküsü burada. Ha, böyle kamışlıklarım var. Bunları takıyorsun. Burada bir güneş panelinin aküsü var. Bazı malzemeleri de buraya koyabiliyorsunuz. Ben şuraya bir düz sehpa koyuyorum. Onun üzerine bazı malzemeleri de koyabiliyorum raf gibi. Burada bir oturağımız var. Oturağın üzerine ben aslında bu buranın. Bu buranın. Ama ben bunun üzerine koyuyorum. Biraz daha yüksek oluyor. Burada büyük bir saklama yeri var. Ben buraya olta malzemelerin tamamını koyuyorum. Şimdi en önemli şeylerden biri. Burada eğer güvercinlik bölgesindeyseniz canlı livar çok önemli. Şimdi burada bir canlı livar var. 4 tane deliği var. Birçoğunda bir tanedir. Bunda 4 tane delik var. Şimdi bir normal şuradan çıkan bir su var. Bir de ekstradan kendim ben buraya manuel bir tane şey taktım. Küçük bir pompa taktım. Bu çok sessiz çalışıyor. Orijinal livar bayağı bir ses yapıyor. Vuup diye ses yapıyor. Onun yerine ben bunu taktım. Daha sessiz. Giderken bunu kullanıyorum. Yani hareket halindeyken durduğum zaman bu sessiz olanı kullanıyorum. Çok daha başarılı.
Motorumuz 60 beygir. Şimdi Mercury 60 beygir. Gayet memnunum. Gayet güzel. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi gayet güzel avlar yaptım. Gittim geldim. Ama bugün alacak olsam, eğer ben hani 2 kişi, 3 kişi çıkacaksam evet 60'lık yeterli. Ama böyle bir teknede şahsi fikrimi sorarsanız 60 üzeri, yani 100 beygir bir motor takmanız gerekiyor. Şöyle ki 40, 50, 60 beygirin cc'leri aynıdır. 900 cc falandır. 60'tan sonra 1600 ya da 2000 cc'ye çıkar. Tam iki katıdır. Bu da daha güçlü gitmenizi sağlar. Daha az yakıt sağlar. Yani daha az yakar, daha güçlü gider. O yüzden ben bugün takıyor olsam kesinlikle 3 kişi 4 kişiysem 70 beygir ya da 100 beygir bir motor takarım. Ha, bununla ben 4 kişi 5 kişi çok rahat gidiyorum geliyorum. Onda sorun yok. Birçoğu da zaten bu teknede B11 Icarus'ta genelde 50 beygir 60 beygir takıyorlar. 100 beygir takan arkadaşlar da var. Bugün alacak olanlara ben tavsiye ettiğim 100 beygir takıyorlar. Gayet de memnunlar. Şimdi bu teknede başıma gelenleri anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu güvercinlik bölgesinde birçok tekne var. Ya bakın yanında da Antalya'nın Kara Aslan teknesi var. Kızıl Elma. Kara Aslan yapımı. Orada Gürcü'nün bir teknesi var. <laughs> O da benzer bir kabuk. Arkada 100 beygir Tohatsu var. <coughs> Yine burada B11 var, 60 beygir var. Dayım Çupracı. Daha önce bu videoyu izlemişsinizdir. Diğer yanda da yine aynı şekilde Kara Aslan'ın bir teknesi var. Fakat güvercinlikte bu tip 5 metrelik birçok markalar var. İşte önemli değil, isimlerini söylemeyelim. Burada güvercinlik bölgesinde birçok marka tekneler var. Hepimiz kullanıyoruz. İşte dalgalı zamanda çıkıyoruz, dalgasız zamanda çıkıyoruz. Benim 3 kişi, 4 kişi balığa gidiyoruz. Arka livar dolu. Gayet hızımız da güzel. 60 beygir aslında yeterli. Ama şöyle bir şey var. Şimdi birçoğu şu T-top'u kullanmıyor. Ben abi yazın yanmak istemiyorum. Yağmurda da fazla etkilenmek istemiyorum. İşte bu aralara ben kamışlar falan koyuyorum. T-top benim için önemli. Ha, bu T-top senin hızını engelliyor. Rüzgarda engelliyor. Nedir? Şimdi herkes mil falan diyecek ama ben kilometreye çeviriyorum her şeyi. Kilometre olarak kafam basıyor. Milde hiçbir şey anlamıyorum. Mil neydi? Kaçtı? Yok 1.8'di çarpıyorduk. Yok abi benim kafam kilometreye, metreye, inçe falan çalışmaz. Santimetre. Bunlara kafam çalışır. <laughs> Gülmeyin ama. <laughs> <laughs> Aşağı yukarı iki kişi 45 kilometre hız yapıyor. Kaç mil yapıyor kendiniz hesaplayın. Milciler hesaplasınlar. 45 kilometre hız yapıyorum. Bu 3 kişi olduğunda aşağı yukarı 37-38'leri buluyor. Ha, bu T-top olmadığında çok daha hızlı gidebiliyorsun. Aşağı yukarı 4 kilometre hız kesiyor. Tabii bir engel daha var. Nedir? Zehirli boya. Sürekli yosun tutmasın diye zehirli boya yapılıyor bunlara. O da 2 kilometre, 3 kilometre gibi hızını azaltıyor. Yani bu T-top'sız ve aşağıdaki zehirli boya olmadan iki kişi ben normalde 45 kilometre hız yapıyorsam bu hesaba göre 55 yapmam lazım. Bu da çok yüksek bir hızdır denizde. Yani arabayla gittiğiniz hızla denizdeki gittiğiniz hız aynı şeyler değiller. Şimdi gelen sorularda en çok soru şu. Böyle bir dedikodu var ortada. Yani b11 vuruyor. Abi vuruyor. Eğer arka trimini ayarlamazsan, dengeyi öne vermez, arkaya tamamen verirsen bu ne yapacak? Böyle vuracak. Trim ayarlarsan kıç kalkacak, düzgün gidecek. Ha 100 beygirle daha iyi ittirdiği için ya da 70 beygirle daha iyi ittirdiği için tabi bu vurma biraz daha azalır. Şimdi diğer bu böyle ya bizim tekneler hiç vurmuyor da bilmem ne diyenler var. Böyle kendi teknelerini çok övenler var. Dedim ya birçok marka var. Ben birkaç kere bu arkadaşlarla balığa çıktım. İyi ki de çıkmışım. İyi ki de çıkmışım. Ben bu teknede her şeyle memnunum ama ha o vurma bir tek benimkinde oluyor zannediyordum. Yani eğer trimi ayarlamadığımda normal giderken vuruyorsa trim ayarlamadıysam ya benimki niye böyle acaba diyordum. Abi meğerse o övdükleri tekne bundan daha fazla vuruyor. Su olduğu gibi içeriye giriyor. Bu arada giderken öne geçeyim dedim. Hani biraz şey yap. Yok yok abi dedi, arkaya gel dedi. Niye? Öyle daha iyi gidiyor. Abi iyi gitmiyor. Kilometre şeyini açtım benim telefondan bakıyorum. Abi iki kişiyiz. Onun motor Honda ya da Suzuki tam hatırlamıyorum. 60 beygir. Gene onun da 5 metrelik bir teknesi var. TW yok. Çeşitli ağırlıkları yok. Gayet hafif. Bu konsol da yok çünkü arkadan manuel şey. Abi giderken ayağa kalkamadım. Ayağa kalkamıyorsun. Ve şu yükseklikler o kadar alçak ki suya düşüverecek gibi oluyorsun. Neyse gittik yerimize. Lan dedim bu da vuruyor. Kilometreye bakıyorum. Abi kilometre 40'ı görmüyor. Görmüyor. İki kişi 40'ı görmüyor. 40 kilometre hızı görmüyor. Neyse gittik ava. Abi ben bir ayağa kalkayım dedim. Şimdi çapraz duruyoruz.
Arkadaş buradan dönüp ortaya geldiğinde tekne bir sallanıyor. Lan ne oluyor? Bir de kamışların hassas, yani o an vurduğunu iyi anlaman lazım. İşte çupra avında özellikle. Şöyle milim oynuyor. Yani sen tekneyi böyle salladığında bu milimi kaçırırsın. O anlık o an yemi yer ya da bırakır. Anlayamazsın. Abi kıpırdamak mümkün değil. Ayağa kalkamıyorsun. Dengen bozuluyor. Ceviz kabuğu gibi. Ha başka büyük bu pahalı piyasada gördüğümüz tekneler var. Onlara bindim. Abi tekne 7 metre. İçi 4,5 metre. Adam arkaya bir havuzluk yapmış. Dillere destan. Arkayı daraltmış. Ön tarafı incecik uzun yapmış. Öne bir kişi zor duruyor. Av yaparken iki kişinin durması mümkün değil. Şu konsol yapmış kocaman. Sağından solundan geçemiyorsun. Ya 3 kişi zor av yapıyor. Ya kardeşim bu 5 metrelik bir tekne icarus. Ben bunda 4 kişi 5 kişi av yapıyorum. Gayet rahat. Şimdi artılara bakıyorum. Hadi vuruyor diyelim. Hani diğer tekneler vurmuyor da bu vuruyor ya. Hadi öyle diyelim. Abi bir günde sabah çıktık. Ortalama 7 saatlik bir av süremiz var. Bu 7 saatte 7 saatte yarım saat gidiş, yarım saat. Bırak 1 saat boyunca bu tekne vursun. Vurmuyor ya. Onların dediği gibi. Abi ben 6 saat dengeli bir şekilde 3 kişi 4 kişi şuraya sıralanıyor. İşte bir kişi balığı alıyor, bir kişi kepçeliyor, bir kişi de kamera alıyor balık aldık diye. Öbürü de merakından oradan bakıyor. Bu tekne yatmıyor abi. Bu tekne yatmıyor. Ben diğer teknelerde gördüğüm o çok övdükleri bunun ebatında olan, aynı paralarda olan teknelere abi iki kişi yan yana gelmek mümkün değil. Mümkün değil. Kim ne derse desin. Hemen Burak'a telefon açtım. Dedim arkadaşım Allah razı olsun. Yani ben yok vuruyormuş bilmem. Ben dedim hiçbir şikayetim yok. Çok memnunum dedim. Başka tekneleri gördükten sonra ben B11'in daha iyi olduğunu anladım. Şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi soruyorlar B11 iyi mi kötü mü? Şu tekne iyi mi kötü mü? Abi tavsiyem şu. Rica edin alacak olduğunuz tekneye şöyle bir binin abi tekneye. Bir şöyle bir sürün. Bir gidin gelin. Gidişine bakın. Su serpintisi alıyor mu ona bakın. Dengesine bakın. Ya denge de çok önemli. Ya en önemli şeylerden biri. 7 saatlik avda 1 saat git gel yapıyorsun. 6 saat oturuyorsun. 6 saat dengeli durman lazım. O dalgalarda dengeli durman lazım. Bu çok önemli bir detay. Bunlara bakın. Ondan sonra karar verin. Burada iyi bir rüzgar çıktı. Sağlam bir rüzgar çıktı.
Genişlik olarak çok geniş. B11 gerçekten çok geniş bir tekne. Yüksek bir tekne. Giderken öyle serpinti falan pek alan bir tekne değil. Diğerlerini gördükten sonra ıslanmadan kuru kuru gidebiliyorsun. Ha, bu demek değil ki hiç almıyor. Alıyor tabii ki. Alıyor tabii ki. Çok büyük dalgalarda hızlı gittiğinde dalga vurdu ya da rüzgar sana doğru geldiğinde dalgayı bir şekilde ufak tefek serpinti oluyor. Ama hiç almıyor değil. Ha, genel olarak almıyor ve dengeli. Böyle denilebilir. Şimdi ben bu gördüğünüz tekneyi 13 ay sonra satıyorum. 13 ay sonra satıyorum. Birazdan yükleyeceğim. Antalya'ya doğru brodway ile çekerek götüreceğim. Yol boyunca benimle birliktesiniz. Birlikte bir çekelim, gidelim. Niye satıyorum? Onu da söyleyeceğim. Onu da göstereceğim. İzlemeye devam edin bakalım. Dur, dur. Gel dayı. Normal şu tekeri vurdur yeter o. Tamam tamam, geri çekme. Tamam, bekle öyle. Bekle öyle. Bekle. Ben onu yine ayarlayacağım. Yine ayarlayacağım ben. Dur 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 dur. Şu boşluğunu alıveren. Tamam tamam. Hiç kıpraşma sen. Dur. Ayarlayacağım ben onu. Kıpraşma. Kıpraşma. <laughs> Kıpraşma. Tamam dur.
Tamamdır.
Bir taraftaki teker sıkıntıda. Dik kaldı.
Dik mi kaldı?
Dik kaldı.
Çeviriyor.
Ah, in bakalım.
Evet, dayımla, koca ustayla nefes nefese yükledik tekneyi. Brodway'le çekeceğiz bakalım. Can mı abi?
Sen orayı. Tamam mı?
Değil. Olacak. Olacak. Olacak, tamam. Helalim var dayı be. Arka niye öyle yukarıda kaldı ya? Ha?
He?
Arka niye öyle yukarıda? Bunu çok az indireceğiz değil mi?
Yok, onun damağı var bir de.
Şu mu? Ben ona basılacağını zannetmiyorum. Şu olmasın.
Ha,
Ha şu şu. Şu.
indiye basacağız.
Şu şu.
Aynen.
Şuna bir tıklamamız lazım. O şey yapmış, tutmuş.
Tahtayı koy. Üstüne vur.
Heh. Ha. <laughs> Şimdi olacak. Heh. Tamam, bitti.
İstediğin yere git gari.
Benim şimdi tamam. Böyle duyum ya.
Elini oradan geçir. Olmadı.
Nereden? Bırak tamam. Nereden?
Ver bana.
Ha, direkt düğüm at diyorsun. Tamam. Ha, tamam.
Bir dağıttık mı o ebedi kalır. Hı.
Tamam.
Çözüm olayı olmaz.
Bu vacık bucuk yapar sadece şöyle.
He?
Vacık bucuk yapar.
Yok, o önemli değil. O önemli değil. Hadi hayırlı yolculuk.
İyi, hadi bakalım.
Dikkat et yolda.
Tamam. Hadi bakalım.